Difenbahya bitkisi yapraktan nasıl çoğaltılabilir? Saksı çiçekleri arasında en kolay çoğaltım yapılabilecek bitkiler arasında difenbahya çiçeği gelmektedir. En kolay çoğaltma yöntemi yapraktan çoğaltma yöntemidir. Bu yöntemde bitki yaprağı su içerisinde bırakılarak çimlenmesi sağlanır. Çimlenen yaprak bir saksıya dikilerek büyümesi sağlanır. İşlem bu kadar basittir. Difenbahya çiçeği bakımındaki dikkat edilmesi gereken şeyler. Her yıl belli dönemlerde yapraklarının kesilmesi ve budanması gerekir. Bu sayede gelişimi daha hızlı ve daha dinamik olacaktır. Güneş ışığına ihtiyaç duyan bu çiçek mutlaka güneş gören yerde yetiştirilmesi gerekir. Çiçeğin belli kısmı güneşi alırken belli kısmı almaz. Bu nedenle belirli aralıklarla çiçeği çevirmeniz gerekir. Bu sayede çiçeğin her yaprağının ve dalının eşit şekilde güneşlenmesi gerekir. Hava şartlarından çabuk etkilenebilecek olan çiçek rüzgar ve yağmur gibi kötü hava şartlarına maruz bırakılmamalıdır. Sulama yapılırken ise çiçeğin her bölümüne su dökerek kuru yer bırakılmaması gerekir. Bunun nedeni her bir kökünün suyu almasıdır. Kış aylarında oda sıcaklığının normal sıcaklık derecelerinde tutulması gerekir. Bu nedenle de oda sıcaklığının normal seviyelerde olması sağlanmalıdır.